Merhabalar, Çaylı Dental'den diş hekimi Ayhan Çaylı. Bugün size gülüş tasarımı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Gülüş tasarımı nedir? Nasıl yapılır? Avantajları nelerdir? Gülüş tasarımı kimlere uygulanır? Gülüş tasarımının tanımı, bilgisayar ortamında kişi için en uygun gülüş ve dişin bulunması, kişinin üzerinde uygulanması olarak yapılabilir. Gülüş tasarımı nasıl yapılır? Kişinin hekime başvurması ile başlar. Ağız içi iki boyutlu görüntüleme araçları ile dişin konumu, köklerin yerleşmesi ve çene kemiğinin durumu göz önüne alınır. Sonrasında kişilerin yüz ve çene yapısına göre en uygun diş pozisyonu belirlenir. Ağızdaki çürük dişlerin yapılmasından sonra gerçekleşen işlemde kişilerin hemen sağlıklı ve güzel gülmeleri sağlanır. Gülüş tasarımının avantajları nelerdir? E, bilgisayar tabanlı olması nedeniyle uygulama kusursuz işler, hem hızlı hem de hatasız bir şekilde işlemin gerçekleşmesi sağlanır. İnsan elinden kaynaklanan hatalar ortadan kalkar. Bilgisayar tarafından yapılan işlemler ölçü aşamasından tasarıma kadar neredeyse tüm adımları kapsar. Bu nedenle insan elinden çıkan hesap hataları ya da yavaşlık gibi durumlar görülmez. Uygulama kapsamında yapılan tüm işlemler uzun ömürlüdür. Ağız içi sağlığına dikkat edildiği takdirde kişilerin dişlerinde renk değişimleri, çürüme gibi durumlar görülmez. Gülüş tasarımı kimlere yapılabilir? Dişler arasında çapraşıklık olanlar gülüş tasarımı yaptırabilmektedir. Özellikle ön dişler olmak üzere dişte çürük veya kırık oluşumu olmuş ise, çene yapısı bozuk olanlar, diş yapısı ile ağızları uyumlu olmayanlar, diş aralıkları biçimsiz ve fazla olanlar, dişlerin görüntüsü dolayısıyla gülme fobisi oluşanlar, estetik ve dikkat çekici bir gülüş isteyenler, pembe estetik veya beyaz estetik ihtiyacı duyanlar yaptırabilmektedir.